Babatorik.
Şampiyonlar Ligi'nde Inter Schalke ile eşleşti ve ilk maç Inter'in sahasında oynanacak. Ee, yani Schalke açısından bir avantaj sayılabilir ama Schalke'nin hani Şampiyonlar Ligi e, performansıyla lig performansı arasında daha yani bayağı bir fark var açıkçası. Hani e, o yüzden hani favorili bir eşleşme gibi gözüküyor kağıt üzerinde ama İtalya Ligi ile ilgili sen daha çok şeye sahipsin zaten.
Yani şimdi Inter'in bence şöyle bir hani kadroya bakıldığı zaman yani Eto'o, Pandev ve Milito'dan oluşan bir hücum hattı var. Ama kadro böyle hani çok böyle hücum oynamaya, yani dört üç üç oynamaya müsait bir kadro değil aslında. Yani orta sahası ve defans hattı oldukça kuvvetli. Çok iyi de bir kalesi var Inter'in ama hani şuna geleceğim. Rafa Benitez takımın başındaydı. Daha sonra hani Leonardo göreve gelince Inter toparlamış gibi gözüktü.
Evet.
İşte Serie A'da aldığı galibiyetlerle falan. Aslında burada biraz Benitez'e haksızlık yapıldı. Yani şu tabii çok da şanssız bir dönem geçirdi. Yani çok fazla sakatlık yaşadı. Takımın en önemli oyuncuları sakattı. Yani Cesar sakattı, Maicon sakattı, Samuel çok büyük, yani sezonun büyük bölümünü sakat geçirdi. Chivu keza aynı şekilde. Sneijder bir ara sakatlandı. Yani takımın Milito zaten hala sakat bildiğim kadarıyla. Çok da şanssız bir dönem geçirdi ama şu var, yani Inter'in defansif özellikleri, yani defansif daha iyi oynayan bir takım. Yani defansif özellikleri daha fazla ön planda olan bir takım ve Leonardo da klasik hani bu geçtiğimiz seneki Milan tecrübesinden de hani defansif oynatan bir takım. Şey, teknik direktör.
Evet.
Inter'de de bu aşı biraz tuttu. Şimdi yine geçen seneki performansına yaklaşmaya başladı. Bence de şampiyonluğun en önemli adayı Serie A'da. Şampiyonlar Ligi'nde de hani sence Schalke bir sürpriz daha yapabilir mi? Yani sence?
Ya ben açıkçası Schalke'den çok fazla sürpriz beklemiyorum ama Inter'le kaderleri benziyor. Yani Rafa Benitez'in kaderini Felix Magath paylaştı. Felix Magath da Schalke'de görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Schalke ilk defa bu kadar büyük transferlerle, büyük harcamalarla girdi lige. Ama çok kötü bir sezon geçiriyor. Yani e, antrenör değişikliğinin tıpkı Inter'deki gibi olumlu bir yansıması olacağını düşünüyorum ama Schalke'nin mesela Raul gibi çok kaliteli ve hani böyle maçları oynamayı bilen oyuncuları var ama yani ne olursa olsun açıkçası ikili eşleşmede Inter çok fazlasıyla öne çıkıyor. Bir de Inter senin dediğin özellikleriyle de bence tam anlamıyla bir hani eleme maçlarını süper oynayan bir takım. Ya bunu zaten geçen sene gördük. O yüzden açıkçası e, ben bir sürpriz beklemiyorum Schalke'den.
Yani ilk maçta da aslında biz hani Schalke Valencia eşleşmesinde de hep denge, yani dengeli olduğunu konuşmuştuk. Hatta ben Valencia'nın biraz daha avantajlı olan taraf olduğunu düşünüyordum en azından ama Schalke yani muhteşem bir performans gösterdi. Özellikle özellikle bu Almanya'daki maç çok ekstra oynadılar ve çok iyiydiler.
Çok ekstra oynadılar. Evet.
Aslında Jefferson Farfan da sezonun ilk yarısında çok formsuzdu.
Farfan formda.
Şimdi biraz formunu yükseltmeye başladı. Huntelaar biraz kayıpları oynuyor.
Ama yani yani saydığımız oyuncular şimdi Huntelaar, Farfan, Raul falan hep hücum özellikleri olan oyuncular. Raul tamam tecrübeli, çok tecrübeli. Belki de Şampiyonlar Ligi'nin en tecrübeli oyuncusu ama e, yani ben çok fazla artık Inter'e karşı da bir sürpriz yapacakları kanaatinde değilim. Yani Inter komple bir takım. Yani hani sadece hani Sneijder'den oluşan bir takım değil ya da Maicon'dan oluşan, her bölgesinde dünyanın en iyi oyuncuları var.
Evet. Oyuncuları var. Evet.
Yani bu dönemde de aslında Schalke'nin Inter'le eşleşmesi kötü oldu. Inter sürekli performansını artıran bir takım ve performansı gitgide artıyor.
Yükseliyor.
Milan'ı da yani bence şampiyonluğun en büyük favorisi Milan'ı da geçeceklerdir benim kanaatim. Yani bence hani Chelsea Manchester galibiyle oynayacak bu eşleşmenin galibi. Yani ben Inter'i yarı finalde görürüz kanaatindeyim. Yani Inter bence e, yarı finalde olacaktır.
Evet.
Babatorik.